Herkese kısa bir aradan sonra tekrar merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir video serisi ve yeni bir final ödevinin tanıtımı için bu sunumu dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Hızlıca sunuma geçmek istiyorum. Arduino Final projesinden bahsedelim. Evet, video içeriğimiz 3 farklı videomuz oluşturulacak. Birinci video, ikinci video, üçüncü video şeklinde giriş, sanal devre oluşturma ve fiziksel devreyi nasıl yapacağımıza dair kısa videolar şeklinde güzel bir proje olacağını düşünüyorum. İlk olarak yani şu anki videomda toprak nem sensörü Arduino devresi oluşturmadan önce elemanların tanıtılması ve neler yapacağımız hakkında kısa bir bilgi alışverişi yapmayı istiyorum. İkinci ve bir sonraki videomuzda ise FreeSync ile Arduino'nun tasarımı ve kodların derlenmesinden, oluşturulmasından bir videomuzu tamamlamış olacağız. Son videomuz ise fiziksel devremiz, yani Arduino devremizi gerçek hayatımızda nasıl kurabileceğimiz ve nasıl çalıştırabileceğimizi hep birlikte denemiş olacağız. Vakit kaybetmeyelim. Toprak nem sensörü ile oluşturacağımız devremize geçelim. Toprak nem sensörü kullanımı ile ilgili temel bir uygulama yapacağız. İlk olarak projemizde kullanılacak temel elemanları tanıtmakla başlayalım. İlk olarak Arduino Uno, yani fiziksel programlamamızda kullanacağımız ana devre kartımızı anlatmakla başlayalım. Arduino Uno fiziksel programlamada sıklıkla tercih edilen bir devre kartıdır. Üzerindeki pinler sayesinde çok rahatlıkla diğer devre elemanlarını, LED, jumper kablolar gibi jumper kablolar aracılığıyla diğer devre elemanlarına bağlayabileceğimiz ve buradan yazılım komutlarıyla yönlendirebileceğimiz, çalıştırabileceğimiz çok hoş bir devre kartıdır. Hemen bunu koyalım. Breadboard'ımız var. Breadboard'ımız şu şekilde artı ve eksi kutupları olan ve kendi içerisinde elektrik akımı geçecek şekilde pinleri bulunan bir iletken devremizin elemanıdır. Hemen geçiyorum. Toprak nem sensörü. Bugünkü devremize de oluşturacağımız toprak nem sensörümüzden bahsedelim. Düşürdüm. Şöyle alayım hızlıca. Toprak nem sensörümüzün iki parçası var. Topraktaki nemi algılayan cihazımız ve bunun Arduino'ya iletilmesinden görevli bir cihazımız. İki farklı çıkışı var. Hemen buraya geçelim. Ve burada da gördüğünüz gibi toprak nem sensöründen buradaki sinyalleri alabileceği jumper kablomuz ve bu sinyallere yönlendirdiği analog çıkış, dijital çıkış, GND topraklama ve VCC yani buradan volt girişini sağladığı yerimiz mevcut. Hemen bunu da kaldıralım. Bir sonraki devre elemanımız olan ve sıklıkla çoğu devremizde karşımıza çıkacak olan LED'imiz mevcut. LED'imizi göstermem gerekirse bir ayağı uzundur, bir ayağı ise kısa. Uzun olan ayak katot artı ayak, kısa olan ayak ise anot ayak, eksi ayak. Şu şekilde.
Ve buzzer'ımız mevcut. Buzzer'ımız şöyle yine aynı şekilde led gibi uzun bacağı ve kısa bacağı olan bir elemanımız. Bunu istersek daha detaylı bir <clears throat> çalışma projemizi yaptığımızda kullanabileceğiz. Ekstra parça olarak söylemem gerekir bunu. Son olarak da şöyle bir jumper setimiz mevcut. Bu şekilde elektriğin iletimini sağlayabiliyoruz. Bir de ledlerimizin düzgün çalışması için gerekli dirençler. Dirençler hakkında daha detaylı bilgi vermek gerekirse dirençlerin üzerinde belirli renkler vardır ve bu renklerin belirli anlamları vardır ve biz dirençleri bu şekilde hesaplarız. Bunun için küçük bir araştırma yaparak hangi rengin hangi dirence tekabül ettiğini bulabilirsiniz. Hemen geçmek istiyorum. Toprak nem sensöründe uygulamaya geçmeden önce devremizi ilk başta sanal olarak bir tasarlamamız ve kodlarını tamamlamamız gerekiyor. Yapacağımız sanal toprak nem sensörü devresini Fritzing kullanarak yapacağız. Tinkercad'de ne yazık ki yapamıyoruz çünkü toprak nem sensörü Tinkercad'de bulunmuyor. Umarım ileride gelir. Onun dışında kodlarımızda kısaca böyle bir göstermek gerekirse ekranda oldukça basit, başlangıç seviyesine uygun kodlarımız mevcut. Burada yapmamız gerekeni zaten adım adım ben size elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Kodlarımızda gördüğünüz gibi oldukça basit bir if else lojikimiz mevcut. Diğerinde ise tanımladığımız çıkışlarla kolaylıkla bu projeyi başlatıp sonlandırabiliyoruz. Artık temel olarak hazır olduğumuza göre hep birlikte toprak nem sensörü projemizi yapmaya başlayabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videom bu kadar. Hemen bir sonraki videoya tıklayarak siz de benimle birlikte toprak nem sensörünün sanal ortamındaki ayarlarını bitirip ilk videoyu tamamlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.